Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sandhya gömleğin düğmesini yanlış dikince olanlar oldu. Soraj'ın gömleğinin düğmesi kopmuştur. Sandhya düğmeyi diker. Ertesi gün Soraj gömleği giymeye çalışırken gömlek kafasına sıkışır. Bunu gören Sandhya gömleği çıkarmaya çalışsa da gömleği çıkaramaz. Sandhya makas bulmak için çekmecelere ve dolaplara bakar ancak makas bulamaz. Gömleği kendi çıkarmaya çalışır. Ellerini gömleğin altından sokar. Zorlayınca gömleğin düğmesi kopar. Kopan düğme yengenin başına düşer. Sandhya ve Soraj birbirlerine utangaç utangaç bakar. Daha fazla bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.